FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda dev bir maç. Manchester City Juventus karşısında Doku'nun golüyle 1-0 öne geçiyor. Bu golden saniyeler sonra Koopmeiners skorda denge var. Burada Kalulu kendi kalesine gönderdi topu. Haaland'ın golü ve Manchester 3-1 önde. Bir ara pas. Savunmada anlaşmazlık, Foden 4-1 yapıyor. Bu golü dikkatle izliyoruz. Dakika 75, ceza sahası dışından mükemmel bir gol geldi Savinho'dan. Ve kapanışı Kenan Yıldız'ın asistinde Vlahovic yaptı. Grubun diğer maçında Wydad Casablanca El Ain maçındayız. 1-0 öne geçiyor Fas ekibi. Burada penaltı kararı var. VAR kontrolü geldi ve skora denge geliyor. El Ain 1-1'e getirdi maçı. Görüntüler ikinci yarıdan. El Ain hücumu, faul beklentisi sonuçsuz. Romero maçın skorunu belirliyor. El Ain 2, Wydad 1. Kulüpler Dünya Kupası'nda H grubundayız. Salzburg Real Madrid maçı. Vinicius Junior şık bir vuruş. Real Madrid 1-0 önde 40. dakikada. Vinicius tekrar topla buluştu. Bu kez asisti yaptı Valverde sahnede. 2-0 oldu. Artık son bölümler. Büyük bir hata savunmada. Gonzalo iyi takip etti. Sürdü topu. Şık bir vuruş. Real Madrid Salzburg'u 3-0'la geçti. Grubun diğer mücadelesi El Hilal Pachuca mücadelesindeyiz. Güzel bir pas. El Dosari şık bir vuruş ve 1-0 önde El Hilal. Maçın son bölümü artık. Uzun bir top. Savunma uyudu Pachuca'da. Leonardo kaleciyi de geçti ve skoru belirledi. El Hilal 2, Pachuca 0. Bu sonuçlarla Real Madrid ve El Hilal son 16'da.